Ile Özdemir abiyle sohbetleri de birlikteyiz. Bugün Altılı Masa ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri başlığı altında aslında Türkiye gündemini konuşacağız. Özdemir abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Özdemir abi tabii şu anda gündemi biliyorsun. Muhalefet partilerinin özellikle tepkileri de var, açıklamaları var. Tabii dünya gündemi evet Rusya, Ukrayna savaşına kilitlenmiş durumda. Orada da bir savaş var. Propaganda savaşı, yalanların üzerine kurulu da bir yani psikolojik de bir savaş sürdüğünü söyleyebiliriz. Şeyden başlayalım abi ya. AKP ve MHP'nin seçim kanun değişikliği teklifinden başlayalım. Burada tabii ona karşı tepkiler de var. Yani muhalefet partileri tepkilerini de gösterdiler. Buradan başlayalım. Buyur abi, söz sende.
Vallahi bu kanuna muhalefetin teşekkür etmesi lazım.
Aha.
Ya şöyle bir kanun da çıkartabilirler. Seçimi biz nasıl olsa kazanacağız. Seçime ne gerek var diye bir kanun çıkarsalar ne olacak?
Abi ilginç yani söylediğin gerçekten.
He?
Yani bir kanun çıkartırlar diyorsun. Yani o zaman ne yapmak gerekir abi o noktadan itibaren?
Ne olacak ben ne bileyim. Onlar muhalefet kendisi düşünsün. Ben muhalefet için düşünecek halim yok.
Vallahi mücadele etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum yanılıyor muyum ama yani başka türlü de bir şansımız yok yani.
Yok tabii, şimdi bir şey söyleyeyim. Böyle bir şey yapmaları mümkün değil. Ama bu kafadaki adamların
Onu da yaparlar diyorsun. Onu da yaparlar.
her şeyi beklemek lazım. Çünkü niye her şeyi beklemek lazım? Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimi güya demokrasi. Demokraside halk iradesi vardır. Yani iktidar halkın iradesini temsil eder. Seçimlerle falan temsil eder. Ha eskiden Avrupa'da ve dünyanın her tarafında iktidarlar halkla ilgili bir şey değildi. Efendim ilk iktidar vizesi Allah'tan alınıyordu. Allah diyordu ki güya Allah nereden söyleyecek böyle bir şey? Onlar öyle atıyordu kafadan ama herkes de yutuyordu. Papazlar, mapazlar hep bir araya gelip diyorlardı ki bu Hohenzollern ailesini, Hohenzollern biliyorsun,
Evet.
Avusturyalılar mıydı?
Ya şimdi abi onun caddeleri ve ismi bile caddelere verildi. Buyur, seni dinliyorum.
Şimdi efendim yahut da bizim Osmanlı padişahı için ne diyorlardı? Osmanlı hanedanını Allah seçti. Efendim arkasında İslam dini var. Efendim Allah var. Bunlar ebediyen Allah namına dünyayı yönetecekler. Ve zaten gaza diye bir şey var. Gazavat diye bir şey var. Bunlar hepsi böyle. Ama bu iş ne zaman bitti? Ben kısaca kesiyorum. Çünkü bu uzun hikaye. 1789'da iş bitti.
Evet, Fransız devrimiyle birlikte.
Fransız Büyük Devrimiyle iş bitti. Fransız devrimi efendim şeye karşı, hem asalete karşı soylu sınıf hem de kiliseye karşı yapıldı. Bunu kim yaptı? Halk yaptı. Yani ilk defa halkın organize olarak iktidara el koymasıdır 1789. 1789'da Allah'ın ve dinlerin yeryüzü işlerine karışması sona erdi.
Laiklik.
Yani halkın iradesi çıktı. Halkın iradesi ortaya çıkınca demokrasinin şey oldu, başlangıcı oldu böyle. Böyle sürüp gitti, demokrasi gelişti. Demokrasi gelişince parlamento kuruldu. Parlamentoya milletvekilleri oyla seçildiler. Efendim çoğunluğu sağlayanlar iktidarı kullanma yetkisine sahip oldular. İktidarı kullanma yetkisini kim verdi bunlara, iktidara? Halk verdi, öyle değil mi?
Evet.
Halk verdi. Şimdi demokrasinin ve adaletin tam olabilmesi için seçimlerin adil ve şerefli olması lazım. Yani hem muhalefet, bütün partiler için eşit olması lazım. Bu eşit olmadığı zaman lekeli olur.
Lekeli olunca da iktidar meşruiyetini kaybeder. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olarak kurulmuş. Ama demokratik, laik, sosyal hukuk devletinin var olabilmesi için bir kere kuvvetler ayrılığı olması lazım. Kuvvetler ayrılığı ne? Birisi meclis. Yani kanunların yapıldığı yer, yasama gücü. Öyle mi? Yasama gücü. İkincisi, bu kanunları yürütecek, iktidarı kullanacak bir güç lazım. O yürütme, yani hükümet. Bir de yasama var. Yasama olmadan demokrasi olmaz. Yasama yoksa demokrasi falan yoktur. Çünkü yasama hem yargı hem yasamayı hem de yürütmeyi kontrol eder, sınırlandırır. Çıkan kanunları Anayasa Mahkemesi denetler. Hükümetin icraatını ise Danıştay denetler. Yani bir bakıma, yani anlaşılır bir şekilde söylemem gerekirse, yargı hem hükümet hem de meclisi denetleme gücüne sahip olduğu için, yasaları bozabildiği için, hükümetin işlemlerini bozabildiği için hükümetten de üstündür, meclisten de üstündür. Öyle değil mi?
Tabii.
Ya bu duruma göre meclisin kanunu bozuyor. Ondan sonra şimdi diyelim ki bu kanunu çıkardılar, bu kanunu. Ben şimdi tabii bir hukukçu olmadığım için şeyi söyleyemem. Anayasa Mahkemesi'ne dava açıldığı takdirde ki dava açacaklar, açmazlarsa olmaz. Benim hissiyatıma göre bu kanun bozulur. Eğer adil
Yani bu muhalefet özellikle AKP ve MHP'nin seçim kanunu değişikliği bozulur diyor.
bozulur. Yani şimdi bozulmayabilir de. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri saray tarafından tayin edildi. Sarayın tercih ettiği üyeler olduklarına göre bunların saray yanlısı olduğu kabul edilebilir. Ama Şimdi bir karar verecekleri zaman adalet meleği bunları sıkıştırabilir. Adil ol, adil ol, adil ol diye kafasının içinde yankılı zelzele çıkartabilir. O zaman bunlar bozar. Bozar mı, bozmaz mı bilmiyorum ama adil bir anayasa mahkemesi bunları bozar. Bozmayabilir de bilemem. Şimdi niye böyle bir şeye başvuruyor bu arkadaşlar? Şimdi televizyonlarda hesap yapıyorlar efendim. Bundan önceki seçimde şeyler neydi o bir araya gelmelerine ittifak.
Evet.
İttifaklarda efendim artık oylar ittifak üyelerinden biri tarafından kullanılıyormuş. Daha çok oy alanlar. Şimdi bunu ayırıyorlar. Yahu kardeşim, sen geçen seçimde bir kanun çıkarmışsın. İttifak yapabilir diye partiler. İttifak yapmak demek oyların harman edilmesi demek. Herkes kendi oyunu alacaksa ittifaka ne gerek var? Öyle değil mi?
Evet.
İttifak niçin yapılır? Şeyi bir araya getirmek için. Yani sende diyelim ki 2 kilo elma var sepetinde, bende 1,5 kilo elma var. İkisini karıştırıyoruz, 3,5 kilo oluyor. Ve ortak oluyoruz. Ortak olmak demek sermayenin birleştirilmesi demek, karın paylaşılması demek. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi diyorsun ki siz ortak olun ama kar da efendim şeyde ortaklık yok. Herkes kendi şeyini. Bu bir kere gayri ahlaki bir şey olmaz.
Peki Özdemir abi, şimdi sonuçta bu şu anda bu yani bu aslında kurgu şu. MHP'nin ve AKP'nin bu girişimiyle seçim kanunu değişikliği teklifinin aslında amacı çok açık ve net. Seçimi kendi lehlerine çevirebilmek için uzunca bir zaman oturmuşlar. Bu madde oynamışlar açık bir şekilde. Yani biz bunu böyle yapalım da biz bu seçimi nasıl alırız diye. Senin de biraz önce ifade ettiğin gibi. Ama sonuçta bu haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik. Bu tersine döner mi acaba? Bu evdeki hesap yani hesabına döner mi?
Şimdi bak, tersine dönmesi için Cumhur cephesinin oyunun, seçimdeki oyunun Millet cephesinden daha az olması lazım. Şimdi geçen seçimlerde, bundan önceki seçimlerde Cumhur cephesinin ittifakının oyları şeyden fazlaydı, Millet İttifakı'ndan fazlaydı. Şimdi eğer Millet İttifakı'nın <coughs> yani Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin oy toplamı eğer %55, %60 olursa yahut da %55 oldu diyelim. %55 oldu. Buna şeyi ekle. HDP %12 alacak en az. Öyle yani geleneksel olarak.
Yani alıyorlar. Evet, aynen senin söylediğin gibi Özdemir abi. Yani %12, %10'u geçeceği kesin. Yani ötesi ötesi yok. Şimdi 7.
Şöyle diyelim, bak şöyle diyelim. Millet İttifakı %50 aldı. Alabilir mi?
Vallahi her halükarda yani %50'yi alır diye düşünüyorum.
Yok, %45 aldı diyelim.
Tamam. Evet, devam edelim.
%12 ekle şeye, MHP'yi.
%12 HDP'den bahsediyor. HDP'yi ekleyelim diyorsun.
Ekle.
57 eder.
57. Efendim diğer partilerin efendim boşa gidecek oyu da en az %10 bulur.
Boşa gidecek oyu diyorsun. Bu çok önemli bir cümle.
Boşa gidecek. Yani o boşa gidecek hiçbir işe yaramayacak.
Çünkü onları ayırmak istiyorlar zaten Deva Partisi.
Zaten istedikleri o.
Hı hı. 55
Böylece Millet İttifakı'nın oyları,
35'te kalır.
hayır efendim 35'te kalmaz.
İkisi beraber. Öyle diyorsun.
Millet İttifakı diyelim ki CHP şey aldı, %30 aldı.
İyi Parti ile beraber 45 aldığını dedik. Öyle konu.
Yani iki partiyle 45 aldı.
45. 12'de öyle dedik. 57'ye çıktık.
10 koy.
57. 10 da koyduk.
Boşa giden oylar.
Evet. 67 dedik.
Geriye ne kaldı?
33 kaldı.
Bitti. Demek ki bu yani hiçbir sürpriz falan, kayrıcı falan değil. Sana makul geliyor mu bu paylaşım?
Evet, yani çok önemli söylediklerin ama şeyi de söylemek lazım bu arada tabii abi. Erken seçim tartışması da bir biçimiyle bitmiş oluyor. Öyle mi abi?
Yok, şimdi bu duruma göre erken seçim yapmayacaklar.
Bitti. Niye istemiyor? Belli. Yani anketler
Belli. Şimdi ayrıca şu günkü toplu durum, yani toplu durum neyse toplu durum statüko yahut da bugünkü durum konjonktür. Bugünkü konjonktürde %45 şey alsa, hatta %43 alsa, %53, 55, 65 asla bu hesaplara göre, en bol keseden hesaplara göre AKP, MHP ortaklığının mecliste çoğunluk sağlaması mümkün değil.
mümkün.
Ayrıca sana bir şey söyleyeyim. Bu 6 parti şey için seçime girmedi ki, girmiyor ki. Millet Meclisi için girmiyor. Onların demokratik ittifakı ilkin Cumhurbaşkanlığı seçimi için.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Yani onların oturup imza attığı kağıt bütün seçimleri falan kapsamıyor. İlk anlaştıkları şey Cumhurbaşkanlığı seçimi, tek adam idaresine son vermek. Öyle mi?
Evet.
Bitti. Tek adam şu anda AKP'nin adayı kim olacak bilmiyorum. Şeyin de bilmiyorum.
Anayasaya göre normal şartlarda aday olamazlar.
Millet İttifakı'nı da bilmiyorum.
Evet.
Ama halka soruyorlar kimin adayına oy verirsin diye. AKP tarafına mı oy verirsin? Yani Millet İttifakı'na mı oy verirsin Cumhurbaşkanlığı için? Yoksa öbür tarafa mı verirsin? Öbür tarafa verilen o %35 bile değil.